Ben Mustafa Alkan, tespih ustasıyım. Aynı zamanda hobi olarak tespih alıyorum, satıyorum. Bizim için tespihin ne anlamı var? Ee, geleneksel olarak kullanılan, Osmanlı'dan bu zamana kadar süre gelen hobi olarak veya işte şey olarak alışkanlık bu zamana kadar devam ediyor. Halen de devam etmekte. En iyi tesbihler şu anda günümüzdekiler Osmanlı sıkmadır. Objelerden genelde yapılır. Değerli olan onlardır. Gerileri genelde işte yine usta işi çakıllarımız var, işte zarlarımız var, sıkmalarımız var, damlalarımız var. Farklı taşlardan var. Mesela doğal taşlarımız, damlaları var, oltuları var.
Bu
Toplumun yüzde yetmişi diyebilirim şu anda.
tespih koleksiyonu yapıyor.
Evet. Sıkmalar mesela şey, fenon malzeme olduğu için eski ama günümüzdeki en sevilen de şey doğal olanıdır yani. Oltu damladır, kaya damla.
Oltu damla taşı.
Evet. Evet, Erzurum, Erzurum'da çıkar.
Geliyor.
Erzurum taşı, kaya damla da Rusya, Ukrayna.
Ukrayna taşı.
Evet, denizde çıkar.
E, burası şimdi Konya'nın e, buğday pazarı, yani eski buğday pazarı, Yenihan'ın olduğu yer. Eskiden bir tespihçiliğin olduğu yer vardı, kapandı. Şu anda e, genelde burada duruyor tespihçiler ama buna çok rağbet olduğu için e, belediyenin bir yer e, önermesi lazım. E, burada da tezgahların açılmasına çok izin vermiyorlar zabıtalar. Özellikle dediğim gibi bu biraz da emekli işi gibi, yaşlı işi gibi. Yani yaşların, emeklilerin genelde ya, e, boşlukta oldukları için genelde sürekli böyle tespih alım satımla uğraşıyorlar. Ama dediğim gibi çok büyük sıkıntı yaşıyoruz. Buğday pazarının içinde bir kapalı alan yok. Küçük alanlar dükkanlarda soğuk oluyor. Önümüzdeki günlerde soğuk olacak. Yani e, belediye böyle bir şeye el atarsa çok seviniriz. Şimdi genelde buraya gelenler dediğim gibi yaşlı ve emekli kesim olduğu için e, evinde çok duramayan insanlar. E, aynen genelde e, hanımdan dolayı çıkıp da evde e, daralıp bunalıp insanlar buraya geliyorlar yaşlar. Ustaların tespihleri de var da genelde yaşlar alıp satıyorlar. Kendileri yapmıyorlar.
Burada nereden baksanız iki yüz üç yüz esnaf var.
Yapımı bunların çoğu.
Nasıl?
Tesbihler kendi yapımları mı oluyor?
Çoğu tabii ustalar tarafından yapılıyor. Dışarıdan geliyor. Dışarıdan gelenler var ama yerimiz olmadığı için maalesef Konya olarak bizim çok büyük bir ayıbımız.
Çay ocağının
Bir yerimiz yok maalesef, çay, ocaklar, çay ocaklarında sürüyor. Ekmeğini kazanıyorlar işte böyle ufak çay ocaklarında her taraf yıkıldı görüyorsunuz.
Normalde çay ocağı burası.
Tabii normalde çay ocağı.
Ama tesbihleri getirip
Biz tabii ne yapalım, mağdur kalıyor insanlar. Mecbur kaldık, buraya getirdik hanımefendi.